Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda Excel'de BADSAY formülünü anlatacağım. BADSAY formülü bir veri dizisinde kaç adet sayı olduğunu sayar ve bize sonucu verir. Burada tamamen bu formül sayıları sayar. Yani metinsel ifadeleri işleme almaz. Burada formül yazmaya eşittir diye başlayalım. Eşittir dedikten sonra BADSAY. BADSAY'a bastığınız zaman burada örneğin ikinci satırı alalım değer olarak. Enter'a bastığınız zaman gördüğünüz gibi bize bir sonucunu vermiş oldu. Bu bir sonucu ne anlama geliyor? Seçtiğimiz aralıkta, seçtiğimiz değer aralığında burada sayısal değer içeren sadece bir tane hücre olduğunu bize söylemiş oluyor. Ve seçtiğimiz alan burası. Gördüğünüz gibi metinsel, metinsel, metinsel ve bu sadece sayısal olduğu için bize bir sonucunu verdi. Mesela ürünü A ürün değil de 1 yazsaydık mesela, yani metni sayısal değere çevirseydik, gördüğünüz gibi burada otomatik olarak formül dinamik olduğu için hemen sayısal değeri 2 olarak bize vermiş oldu. Burada şunu da söylemek isterim. Hücre içerisinde metinsel bir şeyler yazdığınızda sol tarafa kayar. Bak gördüğünüz gibi sol tarafa kayar. Ama bunu sayısal değer yaptığınızda da gördüğünüz gibi sağ tarafa kayar. Aslında bu ayrımı biliyor olmanız sizlerin burada hangi durumda metinsel olduğunu, hangi durumda sayısal bir değer içerdiğini bu şekilde görebilirsiniz. Aldığınız datalarda, kaynaklardan bu şekilde bakabilirsiniz. Bu da işimize yarayan bir işlevdir. BADSAY formülü bu şekilde. Burada tekrardan eşit deyip BADSAY dediğinizde burada satış adeti olan sütunu seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Bize 120 tane sayısal değerin olduğu hücreyi vermiş oldu. Aslında biz D sütunu seçtiğimizde gördüğünüz gibi burada toplam hücre sayısı 121 adet. Toplam hücre sayısı başlıkta dahil. Ama gördüğünüz gibi biz burada 120 sonucunu aldık. Bu da satış adedi metinsel bir ifade olduğu için. Biz bunu yine aynı şekilde bir dediğimizde gördüğünüz gibi 120'den 121'e çıkmış oldu. CTRL Z ile geri alıyorum. Satış adeti tekrardan 120 sonucunu aldık bu şekilde. Bağ de say formülü bu şekilde. Burada bağ de say işlevi tamamen sayıları sayar. Rakamları baz alır. Metinsel ifadeleri baz almaz. Bunu hem satırda hem sütunda örnekler üzerinden göstermiş olduk. Burada bir diğer örnekte de aynı şeyi yapalım. Yazalım tekrardan. Eşit dedik. Bağ de say dedik ve bağ de say'a bastığınız zaman gördüğünüz gibi bizden değer istiyor. Biz de aynı şekilde yine satırdan baz alalım. Enter dediğinizde gördüğünüz gibi burada seçmiş olduğumuz 6 tane hücre içerisinde 4 tanesi sayı içerdiğini bize vermiş oldu. Burada sayı, sayı, sayı ve burada tarihte de sayı olduğu için 4 adet vermiş oldu. Burada aynı şekilde tekrardan da bir sütun için yapalım. Burada yine bağ de say dediğinizde tab tuşuyla formülün içine girdiğinizde burada da aynı şekilde satış adeti diyelim. Enter'a bastığınızda 494 tane hücrenin sayı içerdiğini bize vermiş oldu. Burada sütunu seçtiğinizde gördüğünüz gibi 495 tane hücrede veri var ama biz 494 sonucunu aldık. Bu da aynı şekilde az önceki örnekteki gibi satış adetinin metinsel ifade içerdiği için, sayısal ifade içermediği için. Bağ de say formülü bu şekilde. Tamamen sayı içeren hücreleri saymamıza yarayan bir formüldür. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.